Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuzenim Emir'le birlikte Piper Mor Canet arasında versus atıyoruz. Emir ses ver.
Merhaba.
Arkadaşlar şöyle, bu Emir'in hesabı. Benim bir tane hesabımda Piper yoktu diye e, diğer hesabımda tabii çaldılar. O yüzden giremedim ona. Emir arkadaş mı göstereyim hesabı. Arkadaşlar elli abone özel hesap çekilişi yapıyoruz. Şuradan I D'mi vereyim, istek atıp yani kanalıma abone oldum diyebilirsiniz bana. Arkadaşlar şimdi buradan Emir Piper'ı aldın mı?
Hı hı.
Tamam arkadaşlar, Emir iyi şanslar diliyoruz sana.
Ben de sana.
Girdik arkadaşlar, Emir bakma bana. Arkadaşlar bu arada ben Piper'ı çok iyi oynarım.
Arkadaşlar yorumlara yazın hemen şimdi. Kim yener?
Aynen, videoyu durdurup kim yer yazabilirsiniz.
Ya da videoyu durdurup direkt abone olun.
Arkadaşlar şöyle uf. Ben orada ölmedim Allah'tan.
Bir canım var bir.
Yoksa da beni yenerdin.
Geliyorum.
Arkadaşlar benim bir taktik var, Emir onu uygulayacağım. Yerini neredeyse.
Ben biliyor musun?
Biliyorsan gelme. Senin yüzünden öldüm ha.
Peki iyi vurdum yani. Gel gel. Tam da evine gel. Hadi. Hadi.
Hadi hadi. Ya niye değmedi, iki tane güzel boşalttı. Abi. Öldün mü?
Hayır. Elmaslar altındayım.
Arkadaşlar. Bu böyle kaçarak devam ederse işimiz zor.
Hadi burada yapalım. Hop.
Ya abi ya. Şansa gel ya. Abi bıktım vallahi bıktım ya. Şu oyunu bu oyunu hiç sevmiyorum ya.
Gel gel ortada bekliyorum.
Gel sen, gel sen gel, kaçma.
Ya niye kaçayım?
Ama arkadaşlar.
Piper beni yenemez.
Bu arada üçte bitiyor arkadaşlar. üçte.
Yo beş.
Yok ya üç. üç. Neyse hadi ben böyle salayım. Vurma vurma bari. <laughs> Abi bir puan.
Gel öldü.
Gitme. Ya bir puan ya arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bir de orada bilerekten bıraktım. Salonu yeneceğimi biliyordum.
<laughs> Neyse hadi iyi şanslar.
bir sıfır yeniyorum.
bir sıfır evet. iki sıfır. Bir şu an bir bir olacak. İddiaya da varım.
Hayır iki sıfır.
Ben iki sıfır mı?
Evet.
He. Şimdi anladım ben de diyorum ne diyorsun bakma.
Ben de ben de ben de bazen internet dönüyor senin gibi.
Ay ya dondu ya internet.
Abi az önce taktiği uygulayacağım arkadaşlar. Emir'i yeniyorum. Ha, o taktiği mi uygulayacağım sen? Senin tarafından ne şey?
Abi. Gel gel yine bombama düş. Bay bay. Bak senden kaçıyorum burada.
Hı. Al sana. Al sana be.
Abi yok, bir puan bir puan bir puan.
Al sana. Verir miyim ben sana puanı?
Verirsin tabii ki.
Ay bu sefer senin tarafına geçeyim. Senin tarafındaki çallardayım. Abi çok iyi oynuyor.
Seni öldürsem yenerim ha. Ama iki bir olamaz. Bir bir. Şimdi sen gör.
Ben oralarda yokum baktığın yerlerde.
Sana seni görüyorum.
Bak görüyorsun.
Kaçamaz.
Al. Al kaçmıyorum.
Kaçtın yapamaz. Kaçma. Sen gel yanıma.
Geliyorum.
Gel abi. Ben de geliyorum.
Eşek gibi geleceğim. Sen gelirim.
Gelsene. Korkma.
Ben sen oraya gelmem.
Korkma korkma. Çalıkta saklansın yemesin diye. Hayır hayır. Son bir daha. Ben de adam Şimdi bitti.
Abi alsa var ya beni geçerse galiba.
Ama seni öldürmeliyim. Alamam da öldürmeliyim.
Uf.
On oldum ya tam da.
O çok iyiydi.
Tam bitti.
Abi çok güzel oynadım. Vallahi de billahi de bir bir.
Bir bir. Şimdi ben üç, üç, iki, bir,
Kaç kaç iki bir aynen.
iki, bir yaparım ben sana. Ya bir bir.
Ben yaparım ben. Yok lan iki bir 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 şu an.
Tam işte şu an bir bir. Ya yok yanlış söyledim ben.
Aa oradaki bir nasıl alacak?
Ben iki olacağım ya. Oradaki yıldızlar ama her daim ilk ölse de yener.
Böyle bir kural mı var?
Evet.
Hı.
Her daim yenerim ölsem de.
Seni yendim. Abi ben burada saklanmayı deneyeceğim. iki bir yenmeye çalışacağım da Emir bulacak galiba.
Bulurum.
Arkadaşlar bu arada ikimiz de iyi oynuyoruz, itiraf ederim yani. Rakibim diye şu an kötü oynuyor diyemem. Emir iyi oynuyor yani. Söyleyeyim şimdi.
Yerini öğrendim. Bu kadar öğrendim. Şimdi yer değişti.
Evet değişebilirim, bu senin için alakadar etmez.
Bak bir, bir Güm.
Abi dur.
Güm.
Aksesuarı boş atıyorum senin yüzünden.
Bana.
Çocuk beni bir kere öldürdü ve beni geç. Abi beni daha çok kasıyor.
Hayır. Ben kaç.
Nasıl bir bitim bu ya? Emir ne yapıyorsun öyle bana? Biliyordum. Bakıyorsun ama.
Aynen. Lan yedi beş yedi beş yedi beş. Kesin de
Aksesuar bende mi bitti?
ben, ben de akşam var. Tek bir kere kullandım.
Ay iki sıfır.
Seni öldürsem var ya seni yenerim ha.
Biliyorum. O yüzden ben çok seni öldürmek istemiyorum. Genellikle kaçmayı tercih ederim.
Hayır, hayır seni öldürsem yine yenerim. Daha çok yenerim.
Aynen. Belki yok, belki yenemezsin.
Yenerim on bir olur.
Bu taktiği uygulamayı severim.
Hayır, hayır, hayır. iki bir.
iki bir. Diğer elde ben alacağım görürsün.
iki iki olacak artık. Biz de bu maçı beş yapsak çok kısa sürdü.
Emir. on dakikadır yayındayız. yedi yedi şaka. yedi dakikadır. Arkadaşlar Emir'in hesabı güzeldi. Bir de like atın. Lütfen abone olun. Bakın abone özel hesap çekilişimiz var. O onda alamadın. Bir daha alayım şuradan.
Yendim ki sana.
Gelemezsin. Git aslında var.
Biliyorum ya. Keşke atlasaydım da keşke.
Ben niye aksesuar boşa atıyorum ikide bir? Silah sıktığımda aksesuara bastığımda gitmiyormuş. Mermi sana dolmak üzere. Bize mermi.
Sen gel benim buraya lan, hiç gelmiyorsun.
Geliyor. Adam sana Emir senin kanalın var mı YouTube?
Var ya
Arkadaşlar Emir'in kanalının linkini de koyabilirim açıklamaya belki. Yani büyük ihtimalle linkini açıklamaya koyacağım.
Çalılıktasında. Tamam vardı.
Ben çalıkları asla bilmem. Artık. Ya nasıl ya?
Oh, on sekiz.
Ya nasıl ya?
Atlıyorum hadi gel ortaya. Hayır hayır.
Al sana bir mermi.
Ben yanlış gitmeyi kullanmıyorum ya.
Arkadaşlar bu maçı kazansam var ya. Arkadaşlar.
Kazanamayacaklar. Arkadaşlar biz bu maçı yeneriz.
Aynen arkadaşlar. Ben yeneceğim.
Abi çok güzel oynuyorum.
Arkadaşlar bu maçı yenildim.
Arkadaşlar kanala abone olup hepinizi seviyorum ve bye bye.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.